Siz kazanın ki ben de kazanayım. Kayıt başlamış. İndikatörümüz bu arkadaşlar. Destek direnci gün içinde siz çizemezsiniz ama indikatör çizer. Neleri baz alıyor? Bazı e, çizgiler Fibonacci. Örneğin bu pivotlar S bir destekler, R bir dirençlerin başlangıcıdır. Bu mumlar Heikin Ashi'dir. Ortalamayı baz alır. Normal mum tarzına baktığınızda aralarda yeşil mum görebilirsiniz. Bu ortalamayı aldığı için siz şuraya bakın. Sat verdiyse sat devam ediyor. Sen para kazanıyorsan gerisini karıştırma. Boyama mantığıdır. Evet. Yanıltıcıdır. Sen para kazanıyorsan karıştırma. Sat mı dedi. İkinci sat verdi mi? Üçüncü hiçbir şey bilmiyorsun. Bir saat diyelim. Sat sat onayladı. Sat devam ediyor. R S I'ye bak. Pozisyonu seksenin altındaysa short gir. Sat verdi mi? Short gir. Nereye koy emrini? Dirence koy. Dirence koy. Long mu gireceksin? Desteğe koy. Desteğe koy burada. Burayı kırdı. Geriye dönüyor. Buraya koy. Long emrini. Desteklerden long diyoruz. Dirençlerden short diyoruz. Trend yakala. Bir günlükten başla. Bir haftalığa bakmana gerek yok. Al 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 sat. Aşağı kırmış. Günlük sattaysa, dört saatlik sattaysa, bir saatlik sattaysa sen tutup da long kovalama desteklerden. Dirençlerden short kovala. Anlatabildim mi? Ya bariz belli bir trend var. Piyasa dönecek. Rüyamda gördüm. Twitter fenomen bu, bunu söyledi. Aksakallı bunu söyledi. Bırak. Sen gerçek verilere göre hareket et. Günlük sat vermiş. dört saatlik sat vermiş. Saatlik sat vermiş. Sen neyin longundan bahsediyorsun? Evet haklısın. Saat şu an yirmi kırk üç. yirmi kırk dört olduğunda bir mumu çakar beş bin dolar yukarı gider. Bunun garantisini vermiyorum. Ama bir trendi görüyorum. Satı görüyorum. Bak aşağı salıyor. Niye ben buradan long diyorum? Düşen bıçağı niye tutmaya çalışıyoruz? Düşen düz dönme hareketini gördüğümüz alım satım defteridir. Hacimdir, R S I'dir. En basitleri bunlardır. Oraya koyarsın long emrini. Bırak düşsün, sen parayı kazan. Long girme. bir üç beşçiler. Böyle gireyim, pat, pat vurayım çıkayım istiyorlar. Ee, biz sattaydık değil mi? Büyükler satta. O zaman vurkaçları biz nereden yapacağız? Yine short'tan yapacağız. Burada trend, trendler var. Bu trend çizgiler var, dirençler. Buralara gelir, iğneleri atar. Bu çizgiler tesadüfen oluşmamıştır. Daha önceki trendlerdir. Birbirine yakınsa, bir gün bugün anlatayım, bir arkadaşımız indikatör bozuk dedi, bana bu görüntüyü attı. İndikatör bozuk değil. Senin fiyatların bozuk. Şunu böyle yukarı kaldır. Basılı tut. Mumları ölç.
Hocam ya.
Bak ne çıktı. Bu mum gitmiş buraya iğne atmış dönmüş.
Doğru.
Neden? Çünkü burası bir direnç. O zaman sen short emrini nereye koyacaksın? Pusuya atacaksın. Buraya koyarsın. Buraya koyarsın. Şuraya koyarsın. Va gelmemiş alan çizgi dirençtir. Altlarsa düşmeyen yer destektir. Bak gelmiş burada da buradan ne güzel bir long Faydası sağlamış. Buradan giren prim almış. Ama biz bunu kovalamayacağız. Neyi kovalayacağız? Short kovalayacağız. Günlük, dört saatlik, saatlik short. Kısa yoldan mantık bu şekilde. bir dakikalık, üç dakikalık, beş dakikalık short'a dönüyorsa bir üçten sonra sen zaten daha önceden emrini buraya koymuştun. E ben Özgür buraya koydum short emrini ama beni oyuna almıyor ki bu. Almasın. Sana token mı yok? Buna bak. Günlük seri olsun ama. Bir trend olsun. Zaten hepsi B T C'yi taklit etmiyor mu? Sat, sat, sat.
Aynen ya, süper.
Sat bir piyasada tepkilere long oynamak mantıklıdır ama ondan daha güzeli de çıkıyorum gibi yapı malı çakmalarıdır. Onlar daha karlıdır, daha tatlıdır. Koyarsın dirence short emrini, aşağıya çakar. Biliyor musun?
Gelirse.
yüz kişi, yüz kişi yukarıya çıksın diye dua ederken sen düşerken sevineceksin ekiple beraber. Çünkü neden? Bak güzel kardeşim, burada aldayken spotçularla beraber bu insanları toplamışlar. Bu biraz kötü örnek. Ama buralara geldiğinde şurası kırılıyor gibi olduğunda R iki direnci Fibonacci. Burada boğa başlamıştır. Boğanın şeyi, boğanın boynuzu, boğa seksen doksan yüz. Hani lan boğa? Nerede boğa? Ne zaman B T C bir yükselse, sert hareket yapsa boğa başladı, boğa başladı. Elinde sonunda boğanın şeyini, e, boğanın zararını veriyorlar elimize. Hani nerede boğa? Ben boğa göremiyorum. Trend shortsa dirençlerden shortlarsın, ekmeğini kazanırsın. Bu kadar basit bir indikatör. Doğruluk payını ölçmek gerekirse gelin bir daha ölçelim. Sat verdi. İkinci sat onayladı. Sat. Hiçbir şey bilmiyor. yirmi I Q'm var. Muzdan başka bir şey de yemiyorum. Aha burası al. Burası al. Şurada dipten giremezsin. Ortadan girdi. Buraya geldi al oldu. Buraya geldi. Karın bir kısmı gitti. Şuralara vurdu. Direnci kırıyor gibi yaptı. Dönme ihtimaline karşı sen kar stopunu buraya koy. Dirençlerden zor döner değil mi? Bak zaten kıramamış. İhlal etse de buradan dönmüş. Senin kar stopun buralarda. Şurası sat verse bile ya alırsın karı çıkarsın ya da beklersin bu sat ala döner diye. Burada da mı kar? Bak kaymaklı kar. Al al al. Sat sat sat. Al al al. Çak yirmi x ekmeğini kazan.
Bu kadar basit. Terste bıraktığı oluyor mu diye inceledim. Şu anda ben bulamadım. Sen zarar stopunu zaten koyarsan sat sat. Zarar stopunu tam direncin arkasına koyarsan, çünkü dirençler zor kırılıyor ya. Şuraya koyarsın. yüzde beş diyelim. Yüksek kaldıraçla girdim. Bak buraya kadar inmiş. Kar stopu koyma fırsatı bulmuş. Oldu da ters tepti oyun. Ya bu da yani kul yapımı. Terste bırakmadı şimdiye kadar ama yarın bırakırsa da yani yüz kere kazandırdıysa da bir kere de böyle terste bıraktıysa da onu da hoş gör. Ne yapıyoruz biz? Tüm kasa basmıyoruz değil mi? Siz açın indikatörü, sizi nerede terste bırakmış onun tespitini yapın. Ben bulamadım. Şu anda bulamıyorum. Al demiş. İlk mumda girmiyoruz değil mi? İkinci mum zayıfsa niye giriyorsun ki, ala zorluyorsun? Zaten piyasa shortta. Sat kovala sen. Sat verdi. Sat, sat, sat. Bak satlar daha kuvvetli. Görüyorsun değil mi? Olay bu arkadaşlar. Özet geçeyim dedim. Hızlı anlattım. Belki papağan gibi hissediyorum kendimi ama siz defalarca aynı şeyleri duydunuz, bıktınız. Ama olay bu kadar basit.
Vallahi bıkmadık hocam ya. Vallahi iyi yani tam dinleye dinleye ancak oturuyor.
<laughs> Tamam. Tamam. Ee, ben de sizden çekiniyorum Özkan Hocam.
<chuckles> Yok yani.
Belki yirmi kere anlattım. Siz de şahit oldunuz.
Yo hocam.
Ee, ben bin, bin kere de anlatırım.
Olur mu öyle şey?
Ama orada hep pozitif P N L görmek istiyorum. Yani negatif görmek istemiyorum. Farkındaysanız son günlerde bir aydır eksi yok neredeyse.
Hocam. Evet, aynen. Hocam ben iki gün önce şey yaptım.
Yani bu bir tesadüf değil.
Ben anlatayım bu arada, eee, bunu. Anlatmak istiyorum gerçekten. E, ben işte iki üç gün, bugün üçüncü günüm sizinle. Yani sizin indikatörünüzü gördükten ve kullanmaya başladıktan sonra yani satın aldım. Kullanıyorum şu anda. E, gayet iyi gidiyor ama daha mantığını iyice anlamaya çalışıyorum. E, hatalar yapıyorum tabii. Ufak tefek hatalar yapıyorum. E, kendi bildiğim teknik analiz üzerinden, e, onları da tabii onları da kontrol ederek onların eşliğinde yapmaya çalışıyorum ama ben, e, psikolojik, e, risk faktörlerini, e, biraz kendimde daha çok, e, tabii eğitim, e, o konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum ama indikatörünüz üzerinden sadece hiç düşünmeden, sadece indikatörünüze bakarak bir saatlik bazda yaptım ve dün ilk kârımı attım. Bak ikinci gün ben kâr atmaya başladım. Dün. Ha, dün kazanmaya başladım ben. O yüzden ben, e, bayağı bir, e, şey oldum ya. Hani çok mutluyum ve her, e, harfi, e, benimseyerek, e, dinlemeye çalışıyorum. Kapmaya çalışıyorum yani.
Ee, hocam psikolojiden bahsedince e, benim hemen devreler yanıyor. Ee, eğer konu psikoloji ise e, basit formülü, para kazanıyorsan psikolojin sağlamdır. Çünkü kocan sana kumarbaz demiyordur artık, yatırımcı diyordur. İş arkadaşların sana saygı duyuyordur. Çünkü dandik Sony yerine iPhone kullanıyorsundur. Giyimin kuşamın değişmiştir, saygı duyar. Sen kumarbaz değil artık yatırımcısındır. İşlemlerde psikolojik sıkıntı yaşıyorum ya batarsam. Kar elde ettiysen karla işlem yapıyorsundur, rahatsındır. Hele ki bir ekibin vardır, daha da rahatsındır.
Traderlar papatya çayı içiyor. Gülmeyin. Adamlar çok yüksek miktarlarda işlemler yapıyorlar ve anlık. O bir üç beşçiler. Tık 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 tık. Hani gördünüz mü TradingView'de bir saniyelik zaman dilimleri var. Mumları gösteriyorlar. beş saniyede adam işlem yapıyor. Bunlara özel botlar var. Şimdi o adam e, başkasının parasını kullanıyor üstelik. Sinir sahibi olur. Orada birileri gelip de Özgür abi ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ben eksideyim, ne yapıyorsun, telefonla arayıp da evin kapısına ilgilenmezler. Sinir sahibi insanlardır. Streslilerdir, sürekli alkol kullanırlar. O insanlar mesela antidepresan kullanıyor. Papatya çayı içiyor. Ben size gidin şimdi antidepresan için demiyorum. Ben size daha kolay bir basit yöntemi söylüyorum. Biz başkasının parasıyla işlem yapmıyoruz. Bu konuda rahatız. İki, biz kârdaysak çok rahatız ya. Kâr elde etmişsin, gitse ne olacak diyorsun. Üstelik kârın hepsini de basmıyorsun. O zaman kendine bir özgüvenin geliyor. Şu indikatör diyelim Özgür öldü, bir daha güncellenmedi. Sen artık işi öğrenmiş oluyorsun. Kendi indikatörünü çıkartacak seviyeye geliyorsun. Bu konuda da ben destek olurum. Ama sinyal grubu açmayacaksınız. Gidip indikatörü destekleyeceğim ben, elimden geleni yapacağım. Başkalarına pozisyon satmaya çalışırsanız destek olun. Ama de ki bana, ben indikatör çıkartacağım Özgür. Senden çok satarım, daha başarılı olurum. Kimse bu iyiliği yapmaz, ben bu iyiliği yapıyorum. Destek olurum size. Başkasının parasıyla işlem yapmıyoruz. Bu riski almıyoruz. Kendi paramıza zengin olmak varken eğer beceriyorsak başkasının parasına ihtiyacımız yok mu? Ben o sinyal grubuna giden arkadaşlara şunu sorarım. Bakın elimde güvenecek indikatör yok. Analiz yapamıyorum. Zamanında ben de düştüm. Yakın geçmişte o şeyi, hatayı. Medet umuyorsun, tamam mı? İnsanlar para kazanırken sen kaybederken canın sıkıldı. O da öyle bir vaatte bulunuyor ki sen eksi on bin dolardasın. Kasanda beş yüz dolar kalmış. on bin doları kaybetmişsin. Birisi sana şunu vaat ediyor. Gel kardeşim aylık üç yüz dolar. Karın yüzde ellisini alırım. Sana mükemmel bir poz veriyorum. Hep de aynı vaatler. O adam kazansa zaten kendi kazanır. Senin yüz dolarına e, uğraşmaz. Ve sen ona ikinci mesaj attın da Özgür gibi cevap da vermez. Hele ki kaybet seni ekside görsün. Hiç cevap vermez, engeller. O yüzden ekibinin kıymetini bil. Ee, burada Mahmut gibi, Ersin gibi, Elvan Hanım, Ayşenur Hanım gibi yardımsever arkadaşlar var. Hasan abi var mesela. Ben varım. Ee, yani ekibin kıymetini bil. Sinyal gruplarıyla ne biz sinyal grubuna tamah ederiz ne de bir sinyal grubu açarız. Kendi kendine yeter bir ekibiz.
Aynen hocam.
Gerek yok. Psikolojik açıdan da o, o yüzden rahatız. Parayı kazanıyorsak kral biziz.
Aynen.
Kaç yaşında insanlarız. Düştük kalktık biliyoruz. Bizler kumarhanenin içindeki yatırımcılarız. Kumarcı olursak kaybedeceğiz çünkü.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Aynen hocam, doğrudur. Çok teşekkürler hocam. Bugün kendinizi yine yordunuz bize için.
Her token'da işlem yapmayın.
Evet.
Buyurun hocam, pardon. Ses sonradan geldi.
Yok, çok teşekkür ederim, eee, derim. Yani yine bugün yordunuz kendinizi bizim için. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bu, be- bu benim işim hocam. Ee, inanın ha, yorgunluk olsa da tatlı bir yorgunluk. Bir kişiye bile olsa benim faydam dokunduysa bugün de kimse küfür etmedi. Öyle laubali insan da çıkmadı. Ne mutlu bize o zaman. Demek ki bir halta yarıyoruz. Ee, şimdi para kazanma zamanı diyorum o zaman. Herkes işten kovalasın. İndikatör isteyen varsa ben onlara yardımcı olacağım. Ee, ama kendi grubuma geçmem lazım. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum.
Özgür Hoca'nın anlatımı gerçekten çok iyi.
Buyurun hocam.
Hocam anlatımınız gerçekten çok iyi. Hani az önce dediniz ya I Q'm yirmi bir sadece de muz yiyebilirim.
<laughs>
Orada koptum zaten ben.
Ee, <laughs> e, hocam bazı arkadaşlar var. Ee, hani sözün meclisten dışarı öyle biri olsa belli ediyor kendini. Ciddiyim, ben şaşırdım. Dalga geçildiğini düşündüm. Yeşilin neden yeşil olduğunu. E, mavi ile kırmızı sanırım karışınca yeşil mi çıkıyordu? E, bu da ilkokul dörtte resim dersinde işlenirdi öğleden sonra.
Maviyle sarıydı.
Ha, mavi ile sarı. Keşke bu aklıma gelseydi, onu söyleseydim. E, neden yeşiller al, neden kırmızılar sat, bunu tartıştık. Tam yarım saatimi yedi. E, bir günde kırk sekiz tane yarım saat vardır. Ama bana yazan kırk sekiz kişi değil. Yüzlerce gereksiz insan yazıyor. E, pozisyon açamıyorum. Sizin gibi şanslı değilim. Satabilirsem bu indikatörü satacağım paşalar gibi. Size satamazsam <laughs> yabancılara satacağıma eminim. E, ben şu an onun derdindeyim.
Hocam ben daha sizin özel grubunuzda değilim.
Evet.
Henüz daha hani işlerim var, daha başında duramıyorum. Çünkü iş yerindeyken de açtığımda zaten zarar ediyorum. Ee, yani if- işlerim biraz hafiflettikten sonra zaten grubunuza gireceğim ben de. Hani çok şey yapamıyorum, ilgilenemiyorum şu an.
İşte ben de sizin gibiyim. Evet, ben de sizin gibiyim Atakan Bey. Benim de işim bu olduğu için, işlerimle ilgilendiğim için pozisyon takibi yapamıyorum. Gerçekten vakti olan arkadaşlar şanslı. Şu kadarcık anlatımda bile güzel paralar kazanabilirsiniz.
Aynen öyle.
Başka sorusu olmayan olan varsa buyursun lütfen. Yoksa ben oturumu sonlandırayım. Bunu da YouTube'a atayım.
Ben
E, ya cezaevine atarlar beni. Çok kilit cümleler kullandık arada. E, uyarın beni eğer sakıncalı bir cümle görürseniz. Ya da bir ceza yiyeceğim.
Hocam bir edit
Çok şükür cezayı ödeyecek gücümüz de var. <laughs> Sorun değil yani.
editleyecek misiniz şeyi?
Şikayet eden etsin.
Vi- videoyu bir videoyu editlemeden mi atacaksın?
Nasıl? Hocam ben editleyebilmem için şu an video yaklaşık iki saat sürdü. iki saat izlemem gerekiyor. Onun yerine ce- cezayı ödemek daha karlı geliyor bana.
Öyle bir vakit de yok. <laughs> Doğrusu.
<laughs> Hocam iki saat izleyemem ben şimdi kendi söylediklerimi. Ee, YouTube'a yükleyeceğim ama söz verildi.